Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, bugün ne yapacağım? Bugün gördüğünüz gibi bamya. Buzluktan bamya yapacağım arkadaşlar. Bakın. Bakın gördünüz mü? Çok güzel. Evet, öncelikle bamya yapacağız ama önce ne yapıyorduk? Tabii ki önce soğanımızı doğruyoruz. Bugün bamya yapacağız. Çok güzel dondurulmuş. Dondurulmuştan aldım arkadaşlar. Bir pahalı ki, mano, ne kadar pahalı bu. Çok pahalı ha. Altınla yarışıyor. Bamya altınla yarışıyor arkadaşlar. Ama ben buzlu olanı alıyorum. Dondurulmuş olanı çok hoşuma gidiyor. Bakın böyle. Temizlenmiş, çok güzel. Şimdi onu güzelce ne yapıyoruz biliyor musunuz mu? Soğanla güzelce neyle yapacağım biliyor musunuz mu? Tavukla. Tavukla harika oluyor arkadaşlar. Ben annem tavukla yapıyordu. Tavukla alıştım. Şimdi tavukla olur mu olur mu demeyin. Oluyor. Ya kimisi etine yapar, kimisi tavuğuna yapar işte. Ben çocukluğumdan beri tavuğuna yapıyorum. Bazen tavuk olmazsa etine yapıyorum. Etsiz de güzel oluyor. Taze, taptaze. Evet arkadaşlar. Bugün de bamyamızı yapalım şöyle güzelce. Bir değişiklik olsun. Çoktandır yapmadım. Evet arkadaşlar, şimdi soğanımızı doğradık. Soğanımız orada bir dursun. Sırada ne var? Sırada tavuk. Ben tavuk kanadıyla yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Tavuk kanadıyla da bir ayrı güzel oluyor. Böyle ortadan kesiyorum onu. Ha, çok nefis oluyor arkadaşlar. Bunu güzelce soğanla güzel bir şekilde kavuracağız. Yani normal tüm tavuğuyla da yapabilirsiniz. Tüm tavuğuna parçalayıp öyle de güzel oluyor arkadaşlar. Evet, şu kadar yeter arkadaşlar kanat. Gördünüz mü? Yeter. 2 torba yapacağım arkadaşlar bamyayı. Soğanımızı doğradık. Bamyayı da 2 torba. Yani kaç tane kanat bilmiyorum. Aslında tavuk olsa daha iyi olacaktı da. Neyse olsun, kanadına yapacağım arkadaşlar. Haydi gelin. Soğanımızdan kanadımızı bir güzel kavuralım. Bir soğan daha doğrayacağım arkadaşlar. Bir soğan daha doğrayacağım. Neyse gelin hadi onu da doğrayayım siz baka baka. Bir tane daha doğrayacağım çünkü bu az. Soğanlı güzel oluyor arkadaşlar. Küçük küçük ince ince doğrarsınız. Fazla kalın olmasın. Ben bu sefer biraz kalın doğradım ama neyse. Sıkıntı yapmayalım. Ha? Olsun. Şunu güzelce pişireyim. Geciktim. Yemek yapmadım da arkadaşlar. Arkadaşlar. İşte. Şöyle güzelce ince ince doğrayalım.
Sırf şu sesi duymak istiyorsunuz ya, onun için doğruyorum. Yoksa videoyu kapatıp doğrayacaktım da sesi terapi gibi geliyor diyorsunuz deyin açık bırakıyorum arkadaşlar. Ha, tamam mı? Oldu. Haydi. Ha, güzel oldu, haydi. Şunu güzelce bir, şu tahtam da kırıldı ya. Aman düşüşüne ne dinge mübarek, gözü yerde. Hı, bakın. Tahtam kırıldı. Alın. Heh, vatana millete hayırlı olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi şu tavuğumuzu bir atalım. Biraz yağ dökelim. İçine şu tavuklarımızı bir güzelce atalım. Bu tavukları bir güzel kavuralım arkadaşlar. Tamam mı? Bunları güzelce bir kavuralım. Şöyle güzelce bir kavuralım arkadaşlar. Ondan sonra soğanımızı atacağız içine. Şöyle. Birazcık daha kavrulsun. Ondan sonra soğanımızı atacağız. Evet, çok güzel bir şekilde kavruldu. Şimdi soğanımızı atalım. Böyle soğanı kavuralım biraz da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi içine domates doğrayacağım. Domates güzel oluyor domatesli. Şöyle gördünüz mü? Tahtada doğradım değil mi? Şaşırdınız. Evet. Biliyorum şaşırdığınızı. Tahtada doğradım. Ha. Şimdi bunu güzelce bir atalım üstüne. Şöyle. Gördüğünüz gibi birazcık bunu böyle kavuralım. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle salçamızı güzelce salçamızla altını kıstım. Güzelce kavuruyoruz. Heh. Şöyle kavuralım. Evet arkadaşlar, şimdi biraz pul biber atıyorum. Biraz toz biber atıyorum. Şimdi biraz da tuzunu atamam. Çok mu kaçtı ya? Yok ya, çok kaçmadı. Neyse. Toz biber, pul biber, istiyorsanız karabiber. Şimdi bunu güzelce kavurup üstüne su koyacağız. Şimdi arkadaşlar güzelce üstüne, ama bu ne ya? Buharlandı yine. Ha, suyunu koyuyoruz. Ha. Şöyle kaynayacak bu şimdi arkadaşlar. Güzelce bir kaynasın. Tamam mı? Ha. Ondan sonra içine şeysini atacağız. Kaynasın biraz. Bamyasını atacağız. Nefis bir şekilde oluyor arkadaşlar. Hı. Bakayım. Lambasını yakmamışsın. Bakın lambayı yakınca daha bir güzel göründü. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Hah. Kapatalım şimdi. Haydi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Çok güzel bir şekilde kaynadı. Şimdi biz ne yapıyoruz? Şu bamyalarımızı içine Bismillahirrahmanirrahim atıyoruz. Gördünüz mü? Ondan sonra da üstüne biraz limon sıkıyoruz. Ha, limon tuzunuz varsa limon tuzu da atabilirsiniz. Ama ben limon sıkıyorum arkadaşlar. Çekirdek de içine gitti, gördünüz mü? Ha, bakın. Harika bir şekilde şimdi bu kaynayacak arkadaşlar. Nefis bir şekilde oluyor. Bir kaynasın güzelce, ondan sonra pişiyor. Haydi. Evet, fokur fokur kaynıyor. Fokur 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 kaynıyor. Çok güzel bir şekilde. Biraz kaynasın. Altını kapatayım. Bunun ocağın. Aslında pişti arkadaşlar. Şöyle altını kapatacağım. Sıcaklığında duracak bu. Üf, ne kadar güzel olmuş arkadaşlar. Şuna bir bakar mısınız? Şuna bir bakar mısınız? Dur lambayı yakayım. Üf, nefis bir şekilde pişti arkadaşlar. Evet. Şöyle tabağımıza koyalım. Oh. Biz böyle seviyoruz arkadaşlar. Sulu falan demeyin. Hafif sulu seviyoruz. Bunun içine nohut da atıyorlar arkadaşlar. Harika bir şekilde oluyor. Nefis. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizin için tadım yapıyorum. Harika. Bunu tüm tavukla da yapabilirsiniz. Sade kanatla, tavuk göğsüyle öyle de olur. Etine de yapabilirsiniz. Ama bu böyle nefis oldu arkadaşlar. Gördünüz mü? Hani bazıları içine nohut falan da atıyor ama ben atmıyorum. Biz böyle seviyoruz. Hadi ellerime sağlık. Nereden de? Nereden de? Tabii ki de bahçemden arkadaşlar. Selamlar herkese.